Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sineklerden kurtulmanın çok basit bir yolundan bahsedeceğim. Bir hayli mesajlar alıyorum. Çiçeklerimde küçük küçük kara sinekler var. Evin içerisinde oturulmuyor. Çok rahatsız oluyoruz. Bütün çiçeklerim sineklendi. Bunu söyleyen bir sürü arkadaşımız var. Ve sizin için çok kısacık bir bilgi vereceğim. Hepiniz uygulayın. Böyle çiçekleriniz pırıl pırıl olsun. Hiçbir şekilde sineklenme olmasın. Çok basit bir yöntem. Hiç ilaçlarla veya paralar vererek ilaç almanıza da gerek yok. Çok basit bir yöntem. Bakın şöyle bir tatlı kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı kadar da naneyi, ikisini beraber karıştırıyoruz. Ve daha sonra bunu çiçeklerimizin topraklarına serpiştiriyoruz. Böyle elimizde alıyoruz bir miktar. Şöyle saksılarının her tarafına ekeliyoruz bu şekilde arkadaşlar. Bütün saksılarınıza bu şekilde koyun. Sineklerden.